Üzgünüm, onun gibi sadece seksten bahsedemiyorum. <laughs> Ya da ne bileyim sevgilime ne gibi fanteziler yaptığımı anlatamıyorum. İsterse bir gün ona da el atarım.
Nasıl ya?
Yani ben o başka yerleri karıştırıyor. Bir takım şeyleri karıştırıyor. Ne bileyim işte hani böyle hiç olmazsa biz magazini karıştırıyoruz. O aileleri karıştırıyor. Ondan sonra evleniyor, boşatıp sonra da çocuk yapıyor. Ondan sonra da yaptığı fantezileri anlatıyor. O yüzden yani bu tür insanlara harcayacak zamanım yok. Yani o hiç olmazsa, ben hiç olmazsa magazini o aile dağıtıyor. Onun gibi olmak istemem. O yüzden otursun bakayım yerine, fazla konuşmasın.
Çok teşekkür ederim.
Zaten iki kelimeyi bir araya zor getiriyor. Gazeteci diye, gazeteci diye bir de biz bunu okursak yani <laughs> inanılacak gibi değil. Gerçekten öyle.
Peki siyasete yine de atılmayı düşünüyoruz değil mi?
Atılmayı düşünüyorum. Ayşe'ye de yardımcı olarak <laughs> düşünüyorum.
Aileden sorumlu İçişleri Bakanı.
Aileden sorumlu İçişleri Bakanı.
Evet. Evet Ayşe
Hani kusura bakmasın, duygularıma yenildim çünkü çok yakın arkadaşımdı yuvasını yıktığı kişi. Onun için çok üzgünüm. Yani hakikaten kırmak istemezdim ama arkadaşımı daha çok seviyorum. O yüzden bana sakın dokunmasın, sakın dokunmasın. Bilmiyorum işte. Dediğim gibi yani hakikaten bir tek seksten bahsedebiliyor.
Melis Muratanoğlu
O politikadan ne anlar ki bana bunu söylüyor. Canım benim.
Yuva yıkanlara bu kadar.
Ama istiyorsa buyursun gelsin, onu aileden sorumlu bakan olarak
atayalım.
atayalım.